A Y T matematikte on üç on beş net bana yeter diyorsanız bu video sizin için. A Y T, T Y T gibi nankör bir ders değildir. T Y T'de konuyu çalışırsın çalışırsın ama yapamayacağın bir soru gelir. A Y T matematikte konuyu biliyorsan ve yeteri kadar pratik yaptıysan soruları rahat bir şekilde çözersin. Bugün A Y T matematikte her sene kesin çıkan konuları size göstereceğim. Hangi konudan kaç soru geliyor, bunları nereden çalışabilirsiniz, hepsini detaylı bir şekilde görüyor olacağız. Konu ve soru dağılımlarına geçmeden önce sınava kadar ertelemeden odaklanarak ve disiplinle ders çalışmak için açıklama kısmındaki Zengin Öğrenci Yoksul Öğrenci kitabını bir solukta okuyup sınava kadar disiplinli bir şekilde ders çalışabilirsiniz. Yorumlar kısmına e-kitapla ilgili ya da A Y T matematikle ilgili anlamadığınız ya da herhangi bir sorunuz varsa sorabilirsiniz. Hepinize tek tek cevap veriyor olacağım. Lütfen inip bana sorun arkadaşlar. Sadece bana değil, biriniz bir soru sordu. Eğer cevabını bir arkadaşınız biliyorsa o da o soruyu cevaplayabilir. Birbirinize yardım edin. Şey diye düşünmeyin, işte benim bilgimden ne olacak diye düşünmeyin. Mesela sizin bildiğiniz çok basit bir bilgiyi, sizin için normal olan bir bilgiyi bir arkadaşınız bilmiyor olabilir. Yorumlara bir dayanışma oluşturalım. Herkes her sorusunu sorabilir. Lütfen en ufak sorunuzu bile sormaktan çekinmeyin. Tek tek cevap veriyor olacağım. Şimdi geldim ekranıma. Burada limit, türev, integral hariç bütün konuları görüyorsunuz. Limit, türev, integrali zaten eğer sıfır noktasındaysanız onları bir kere eleyeceğiz. Çünkü onlar bu saatten sonra yetişmez. Ama temeliniz varsa sınavın son gününe kadar konu çalışılabilir. Burada bir sorun yok. Ben bu videomuzda on on beş net civarı isteyen arkadaşlar için bir program oluşturmaya çalışacağım. Burada iki bin on sekizden iki bin yirmi üçe kadar her sene çıkmış konuların soru dağılımları var. Bizim burada yanıltacak iki tane yıl var. Birincisi iki bin yirmi, diğeri iki bin yirmi üç. Bu iki yılda iki bin yirmide pandemiden dolayı limit, türev, integral kaldırıldı ve bazı konularda mesela sayı basamaklarından hiç soru gelmezken burada üç soru sorulmuş. Aynı şekilde iki bin yirmi üçte de geçen sene depremden dolayı limit, türev, integral konuları kaldırıldı. Burada da mesela normalde üç tane sorulan temel kavramlar dört sorulmuş. Yani bu iki yılda bazı konulardan fazla soru gelmiş. İlk başta bunu açık açık konuşalım. Şimdi burada temel kavramlar, sayı basamakları, hocam bunlar T Y T konusu değil mi diyeceksiniz. Evet, bunlar T Y T konusu ama A Y T'de de sekiz on tane T Y T sorusu geliyor. Bak buraya kadar bu T Y T konusu. Asıl A Y T konusu bundan sonraki kısım. Yani sınavda eğer T Y T'de biraz temeliniz varsa, T Y T matematikte temel kavramlardan ortalama üç tane soru geliyor. Sayı basamaklarından soru gelmiyor diye alacağım. Çünkü bir yılda artmış, diğer yıllar gelmemiş. Bölme bölünebilme gelebiliyor ama kesin bir şey değil. Burada kolay olanları ve kesin gelen şeyleri göstereceğim size. Temel kavramlardan üç soru. Basit eşitsizliklerden bir soru. Mutlak değerden bir soru. Üslü sayılardan bir soru. Ondan sonra kümeler kartezyen çarpımdan bir soru. Mantıktan bir soru. Bu gösterdiğim arkadaşlardan eğer hocam bana on beş net yeter diyorsanız T Y T için bu bir, iki, üç, dört, beş, altı konuyu tekrar edeceksiniz arkadaşlar. Bu altı konudan toplamda üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane soru geliyor. Sen bu sekiz sorudan beşini yapsan yeter.
Hadi üç tanesi zor gelsin, beşini yap. Bu temel kavramlar, ondan sonra basit eşitsizlikler, mutlak değer, üslü sayılar, kümeler, kartezyen çarpım toplamı tekrar edecek olursan dört beş günde tekrar edebilirsin. Daha sonra mantık. Mantığı az sonra göstereceğim nereden çalışmanız gerektiğini. Mantık kırk üç dakikalık matematiğin güler yüzünün bir videosu var. T Y T matematikte paylaşmış ama A Y T matematikte konu aynı. Bu kırk üç dakikalık videoyu hadi sen yavaş yavaş böyle not çıkara çıkara izle, en fazla iki saatte bitirirsin. Abi iki saatte çalışıyorsun, bir net cepte. Burayı, buranın tamamını beş günde bitirirsin. Daha sonra geldim. Fonksiyonlar çok uzun. Fonksiyonlardan her sene soru geliyor ama çok uzun bir konu. Bunu içine girersen çıkamazsın. Az sonra bu A Y T kısmında nereden çalışmanız gerektiğini tek tek söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi fonksiyonları eledik. Polinomlar, ikinci dereceden denklem ve eşitsizlikler. Polinomlardan ortalama iki tane soru geliyor. İkinci dereceden denklemlerden ve karmaşık sayılar. Bu ikisi bak burası ve karmaşık sayı aynı konu içerisinde anlatılır. Bu ikisinden de karmaşık sayılardan özellikle her sene soru geliyor. Burada soru yok gibi gözüküyor ama ikinci dereceden denklemlerin içinde sorulduğu için buradan da karmaşık sayılardan soru geliyor. Karmaşık sayılardan bir soru. Ondan sonra ikinci dereceden denklem ve eşitsizliklerden iki veya üç tane soru gelebilir. Daha sonra parabolden soru kesin geliyor. Parabol çalışması kolay bir konu. Bir net cepte. Burada permütasyon, kombinasyon, olasılık. Bu öğrencilerin en çok sıkıntı yaşadığı şey. Bunun üzerini çiziyorum. Nereye kadar? Binoma kadar. Arkadaşlar bak binomdan. Şimdi burada her sene bunlardan soru gelmiş. Ve bu soruların bir tanesi binom. Binomda konuyu ne kadar sürede halledersiniz biliyor musunuz? Sadece yirmi dakika. Hadi sen videoyu uzatarak izle, şey yaparak izle, otuz dakika olsun. otuz dakika çalışacaksın, bir soru garanti olacak. A Y T'de ilk çalışmanız gereken konu kesinlikle binomdur arkadaşlar. Binoma ayrı bir yıldız atıyorum. Daha sonra trigonometriyi eliyorum. Çok uzun bir konu. Bitiremezsiniz. Ondan sonra logaritma her sene iki tane üç tane soru geliyor. Ben bunu iki olarak alacağım. Ve dizileri de ben bir soru olarak alacağım. Burada diziler aynı bulmaca çözmek gibi. Çok hızlı bir şekilde bitirirsiniz. Aynı şekilde logaritmayı da. T Y T'de üslü köklü sayıları biliyorsanız logaritmayı çok hızlı bir şekilde bitirirsiniz. Ve çok az bir şey de fonksiyon grafikleri konusunu bilmeniz gerekiyor. Şimdi sekiz sorudan beşini yaptığımızı farz ettik. beş net buradan geldi. Daha sonra polinomlardan iki soru. İkinci dereceden denklem ve eşitsizliklerden ben üç soru bekliyorum ama burada iki soru olarak alalım. Minimum. dört, beş, binomdan bir soru garanti. altı, karmaşık sayılardan bir soru yedi, dizilerden bir soru sekiz, logaritmadan iki soru on. Buradan da toplam on netimizi alıyoruz.
Bak A Y T'de eğer konuyu adam akıllı oturup çalışırsanız kalan sürede çok net bir şekilde konuları yetiştirirsiniz. Bu saydığım konuları. Şimdi az sonra size nereden izlemeniz gerektiğini de anlatacağım. Burayı da abarta abarta söylüyorum. on günde çok rahat bitirirsiniz. Videoları az sonra göstereceğim. Hocam binom çalışacağız. Binomu nereden çalışıyoruz? Binomu bu iki videoda hallediyoruz. Bak videoların uzunluğuna birisi on iki dakika, birisi altı dakika. Bunların ikisi de aynı şeyi anlatıyor. Matematiğin güler yüzü. Açıklama kısmında bunların linkini koyacağım. Bunların ikisini de nasıl izleyeceksin biliyor musun? Bunların ikisi de bak birisi geçen sene atılmış, birisi on ay önce atılmış. Temelde ikisi de aynı şeyi anlatıyor. Sen bunun birini konu anlatımı olarak dinleyeceksin. Konuyu öğrenmek için. Bunda konuyu öğren. Bunda da daha sonra tekrar olarak bundan sonra da bunu izleyeceksin. Geldim mantığa. Mantıktan her sene soru geliyor. Videonun uzunluğu kırk üç dakika. Sen bunu yayla yayla iki saatte bile bitirsen en fazla alacağı iki saat. Not alarak şey yap, bilmem ne yap. Bunu da yine açıklama kısmına ekleyeceğim. Bak burada T Y T ol yazması seni yanıltmasın. Bu hem T Y T hem A Y T konusu olduğu için burada çalışabilirsin. Tek videoda mantığı hallediyorsun. Bir net garanti. A Y T matematiği Mert Hoca'nın iki bin yirmi iki A Y T full tekrar kampından bitireceğiz. Videoların uzunluğunu görüyorsun. İkinci dereceden denklem ve eşitsizlikleri iki saatte bitirmiş. Daha sonra parabol iki saatte bitirmiş. Eşitsizlikler bir buçuk saatte bitirmiş. Buradan trigonometriyi siliyoruz. Trigonometri her ne kadar dört tane beş tane soru gelse de bu dört saatlik süre en az bir on saatte falan biter. O yüzden buraya bunu koymayacağım. Logaritma bir buçuk saat. Daha sonra diziler bir saat kırk dakika. Açıklama kısmından ulaşabilirsiniz bu linke. Şimdi bu ikinci dereceden denklemlerde hem ikinci dereceden denklemler hem de karmaşık sayılar var. Zaten karmaşık sayıları ikinci dereceden denklemlerden sonra anlatırız her zaman. Bu ikisinden toplam iki veya üç netlik soru gelecek. bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş konuyu yedi sekiz günde çok rahat bitirirsin. Şimdi bu konuları biz en fazla on dört günde bitirirsek geri kalan sürede ne yapacağız? Özellikle çok temelsek yeni nesil soru çözüm videosu izleyeceğiz. Bu yeni nesil soru çözüm videosunu ama alelade izlemeyeceğiz. Bugün neyi bitirdin? Bugün karmaşık sayıları bitirdin. YouTube'dan karmaşık sayılarla ilgili yeni nesil soru çözümü izliyorsun. Yeni nesil soru çözümünü izledikten sonra videoyu durduruyorsun abi. Soruyu kendin çözmeye çalışıyorsun. Daha konuyu zaten yeni öğrendin.
Baktın yarısına kadar gelebildin. Videoyu başa alıyorsun. Tekrar izliyorsun. Ha diyorsun, bu burada böyle yapmış. O zaman ben de bu şekilde yapayım. Videoyu durduruyorsun. Tekrar kendin baştan çözmeye çalışıyorsun. Baktın yaptın, geçiyorsun başka soruya. Yapamazsan videoyu tekrar açıyorsun. Tekrar takıldığın yeri izliyorsun. Tekrar çözmeye çalışıyorsun. Sadece videoyu izleyip geçersen o an anlamış gibi olursun ama sınavda asla yapamazsın. Bunun garantisini verebilirim. Sınavda da yapmak istiyorsan video bittikten sonra kendin çözene kadar o soruya uğraşacaksın. Yapamadıysan tekrar başa alıp tekrar izleyeceksin. Yapamadıysan tekrar alıp tekrar izleyeceksin. Bu şekilde kalıcı hafızana atmış olacaksın. Eğer çok temel değil, birazcık orta düzeysen, temelin bir tık üstü, ortaya biraz yakınsan kalan sürede branş denemesi çözebilirsin. Daha sonra geldik çok önemli başka bir konuya. Yorumlarda hep şunu görüyorum. Hocam konuyu çok iyi anladım ama birkaç gün sonra hiçbir şey çalışmamışım gibi oluyor. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Sen konuyu o an çalışıyorsun ve o an her şeyi hatırladığın için hiç unutmayacakmış gibi geliyor. Eğer sen tekrar etmezsen bu konuyu iki üç gün sonra unutmaya başlıyorsun. Bu yüzden bu söylediğim konularda sıkıştırma yöntemi yapacağız. Bu sıkıştırma yöntemi ne? Mesela birinci gün parabole çalıştın. Anladın da konuyu. Günün sonunda parabolü en baştan tekrar ediyorsun. Güzel. Ertesi gün logaritma çalışacaksın. Logaritmaya başlamadan önce birinci günün konusu parabolü tekrar ediyorsun. En baştan. Öyle saatlerce bir iki saat sürecek bir tekrar değil. Hemen on dakikada on beş dakikada çok hızlı bir şekilde konuları okuyorsun ve kendi kendine anlatmaya çalışıyorsun. Daha sonra girip logaritmaya çalışıyorsun. Logaritma bittikten sonra artık on on beş dakikada yarım saatte ne kadar sürerse logaritmayı o gün bitirdiğin konuyu en baştan tekrar ediyorsun. Bitti mi bitmedi. Birinci günün konusunu da tekrar ediyorsun. Her gün sonunda en baştan itibaren konuları tekrar ediyorsun. İşte üçüncü güne geldin. üç konu bitirdin. Üçüncü gün üç tane konuyu çok hızlı bir şekilde, işte ilk konu, ilk günün konusunu on dakikada, ikinci günün konusunu on dakikada, üçüncü günün konusunu on on beş dakikada, bu şekilde sınav gününe kadar her gün düzenli olarak tekrar yapacağız bu konuları. Çünkü sen bunları çok hızlı öğreniyorsun. Evet, mantığıyla o an anlamış olabilirsin ama çok hızlı öğrendiğin için çok hızlı da unutacaksın. Sınav gününe kadar unutmamak için bu tekrar çok önemli. Tekrar sistemini lütfen uygulayın. Tekrar sistemini uygulamazsanız bu on dört günlük, on beş günlük çalıştığınız süre tamamen boşa gider. Ve yarım saatlik, bir saatlik kaçtığınız, oradan tekrardan zaman kazanmak istediğiniz süre on beş gününüzü çöpe atmanıza sebep olur. Evet, bu video bu şekildeydi. Son güne kadar elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Bu e, açıklama kısmındaki e-kitapta da içinde ücretsiz olarak şu kırk gün çizelgelerinden veriyorum. Ben aktif olarak kullanıyorum bunu. kırk gün çizelgesi, bunu ben tasarladım. kırk gün boyunca her gün atlamadan yapacağınız işi yazıyorsunuz buraya. Mesela ben en son ne yazmışım? Okunuyor mu? kırk gün boyunca Kur'an-ı Kerim dinle diye. Şu an beşinci gündeymişim. beşinci gün yapmışım. altıncı gündeyim.
Bunun gibi bir sürü şey var. Hepsinde ayrı ayrı devam ettiğim şeyler var. Disiplin ancak bu şekilde kazanılabilir. Yani disiplin kazanmaktan başka hiçbir şansımız yok ya. Mesela burada bu programda kitap okuyacağım ya da başka bir şey yapacağım. Ee, yapmadığım ama yapmak istediğim şeyleri yazıyorum buraya ve kırk gün boyunca ertelemeden disiplinle yapmaya çalışıyorum. Kendime bir meydan okuma gibi bir şey. Ha, zorlanıyor muyum? Bazen hiç canım istemiyor, tamam mı? Ama disiplinde disiplin kazandıktan sonra şunu öğrendim. Mesela bugün ders çalışmak istemiyorum. Disiplin kazanmadan önce hep şu hatayı yapardım. Eğer bir şey canım istiyorsa yapıyordum. Canım isteme, istemiyorsa yapmıyordum. İşte bu motivasyonla çalıştığım için. Sınava kırk gün kalmış. E bugün canım çalışmak istemiyor, çalışmayacağım. Bu motivasyonla çalıştığınız için. Eğer disiplinle çalışsaydınız, disiplin duygularınızı yener arkadaşlar. Duygularınızı bastırır. Yani siz bugün ders çalışmak istemeseniz bile o günün sonunda alacağınız, yani kırk gün sonra alacağınız ödülü düşünür ve canınız bugün istemese bile o dersi bugün çalışırdınız. Bunları dediğim gibi e-kitabın içinde ücretsiz olarak link olarak paylaşıyorum. kırk günde bir şey değiştirmek isteyen arkadaşlar varsa açıklama kısmından e-kitaba ulaşabilir. E-kitabın ortalarında da bu kırk günle ilgili bir bilgi var. O bilgiden sonra bunu ücretsiz olarak veriyorum. Yaklaşık otuzuncu otuz beşinci sayfa o civarlarda bir şeydeydi e-kitabın içerisinde. Link olarak veriyorum. Oradan indirip çıktı olarak alabilirsiniz. Sınavınızda şimdiden başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.